Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar zaten önünüzde gördüğünüz gibi e, Kıbrıs'a giderken ne götürürüz, neler alabiliriz yanımıza, ne almalıyız, ne almamalıyız, bunlardan bahsedeceğim. Bu arada bilmiyorum fark ediyor musunuz ama çok terliyorum, hava çok sıcak. Hani gerçekten hazır sıcak demişken arkadaşlar Kıbrıs şu anda zaten yanıyor. Hani Kıbrıs'ı söylemeye gerek yok. Önümüzdeki iki ayda çok sıcak olacak. Hani Aralık'a kadar, Kasım ayı da dahil çok sıcak olacak gençler. Aralık'a kadar bir sıcak yaşayacaksınız Kıbrıs'ta. Onu baştan bir söyleyeyim size. Heh, hazır sıcaktan bahsetmişken daha bunlara geçmeden neyi söyleyeyim biliyor musunuz? Havlunuzu, mayonuzu, işte bikinileri kızlar alın abi. Her şeyi alın çünkü denize girmek zorunda kalacaksınız. O kadar sıcak ki atlayacaksınız ya, kendinizi suya bırakacaksınız yani. O derece bir sıcak var. Hani ben buraya da birkaç şey not ettim arkadaşlar. Buradan da sizlere okuyacağım zaten. Hani buraya zaten yazmışım. Direkt deniz şortu, bikini, mayonuzu alın. Direkt alın yani. Ha, ayrıyetten buraya not etmişim. Güneş kremi arkadaşlar. Yani buraya denize girerken de güneş var yani çok sıcak, yakıyor. Yani güneş kremi sürmeniz gerekecek. Güneş kremi çok pahalı arkadaşlar orada. Güneş kremini Türkiye'den getirmeye çalışın. Ben bu arada buraya evde bulabildiğim şeyleri koydum. Bütün her şeyi koyamadım. Bulduğum şeyleri koydum. Hani göstereyim, görsel olarak da hafızanızda kalsın. Ama gösteremediğim şeyleri de zaten okuyacağım sizlere, söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman yavaşça başlayabiliriz videomuza. Şimdi öncelikle siz Kıbrıs'a nasıl gideceksiniz? Siz Kıbrıs'a arkadaşlar iki seçeneğiniz var. Birincisi deniz vasıtasıyla gemi, hızlı feribot ya da vapurla arkadaşlar ya da uçakla. Gemi arkadaşlar, gemi seyahati sekiz saat sürüyor. Biraz çileli geçiyor. Ya da e, işte hızlı feribot, vapur denilen olaycık da iki buçuk üç saat sürüyor arkadaşlar. Hani bu iki buçuk üç saat olan daha mantıklı, daha kafaya yatıyor. Çünkü hem gemi hem de hızlı feribotta yük sınırı yok arkadaşlar. Süper bir şey bu. Çok iyi yani gerçekten. Hani bunu değerlendirebilirsiniz. Adamlar diyor ki ne kadar taşıyabiliyorsan o kadar götür diyorlar sana. O mantıklı, onu yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Mersin Taşucu'ndan falan binmeniz gerekiyor. Girne'ye falan götürüyor arkadaşlar. Onun dışında uçakla da arkadaşlar işte havalimanı olan şehirlerden binip Ercan Havalimanı'na gideceksiniz. Yeni Ercan Havalimanı'na gideceksiniz. Eskisi hemen karşısında yer alıyor. Eskiden Kıbrıs'a binip okula gidiyorduk. Yaklaşık kırk dakika sürüyordu. Biz şu anda ortalama diyelim çünkü yeni havalimanı karşıda. Yol kısaldı mı uzadı mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben de ilk defa gideceğim. Ortalama biz elli dakika bir saat falan diyelim biz ona. Yani havalimanına indikten sonra yaklaşık bir elli dakika bir saat sonra arkadaşlar okulda olacaksınız. Onu bahsedeyim. Eğer ki gemiyle ya da vapurla Girne'ye giderseniz Girne'den otobüsle Mağusa'ya geçmeniz gerekecek. Bu da yaklaşık arkadaşlar elli dakika sürüyor. Yani her yer zaten Kıbrıs'ta birbirine yakın. Çok uzak değil arkadaşlar. Kıbrıs küçük bir yer. O zaman seyahatimizi bitirdiysek hızlıca artık götürmemiz gerekenlere geçelim. Ha, bu arada şunu da atlamayalım arkadaşlar. Valizimiz yük sınırı genellikle kaç oluyor diye düşünecek olursak artık arkadaşlar genelde valiz sınırımız yirmi kilo.
Genel, yani firmadan firmaya tabii ki de değişir ama genel olarak yirmi kilo arkadaşlar alt bagaj sınırımız. Şimdi ben size ne bahsetmiştim arkadaşlar? Yük sınırı aşılıyor. Genelde aşılıyor. İlk gidenler özellikle daha da aşıyor. Sonradan şimdi ben giderken yine aşabilirim, belli olmaz. Aşıyorsan şöyle bir avantajdan bahsettim size arkadaşlar. Pegasus'u indir uygulamasını. Uygulamada Genç Bol Bollu diye bir şey var. Genç Bol Bollu'ya üye olursan bagajı açtığında para ödüyorsun ya. O parada yüzde otuz indirim yapıyorlar sana arkadaşlar. Ve yeni bir şey duydum. Turkish Airlines, yani Türk Hava Yolları şöyle bir etkinlik yapmış, yani indirim yapmış diyeyim. Ama belli bir süresi var. Onu size bırakıyorum. Siz araştırın. İki katı bagaj hakkı veriyor öğrencilere. Onu da bir araştırın. Siz bulun. Öyle bir şey de değerlendirebilirsiniz. Tabii ki Türk Hava Yolları daha pahalı ama belki de avantajlı oluyordur. Onu bir araştırın diyeyim sizlere. Evet. Şimdi arkadaşlar kızlardan başlayalım yavaştan. Kızlar, makyaj malzemesi ne buluyorsanız getirin. Çünkü makyaj malzemesi Kıbrıs'ta pahalı. Yani makyaj malzemenizi Türkiye'den getirmeye çalışın. Yaklaşık bir dönemlik falan getirin. Bir yıllık falan getirmeyin sakın, abartmayın. Yani altını çiziyorum, abartmayın lütfen. Ama yani getirin. Çünkü Kıbrıs'ta hani Türkiye'de atıyorum bir şeye para mı verdin? Kıbrıs'ta aynı şeye Türkiye'de o kadar şeyken burada daha para, daha fazla para vermek de içinden gelmiyor falan dersin. Gerek yok yani, daha pahalı çünkü, ben sana şimdiden söyleyeyim. Onun dışında cilt bakım ürünlerinizi alın arkadaşlar. Cilt bakım ürünlerinin hepsi yok, tamamı yok. Bazıları eczanede bulunuyor tabii de, yani bazıları marketlerde olmayan, eczanelerde olanlar oluyor. Fakat eczanelerde olanlar da iki katı. Market fiyatının iki katı arkadaşlar. Daha da pahalıya satılıyor. Kısacası bu ürünlerinizi Türkiye'den getirmeye çalışın. Onun dışında aha da burada görmüş olduğunuz arkadaşlar ne bunlar? Kozmetik ürünleri arkadaşlar. Kozmetik ürünleri Kıbrıs'ta pahalı. Ben bunu zaten çoğu videomda bahsediyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca bahsedecek olursak şampuan, deodorant, bunlar arkadaşlar sinek işte önleyici, sivrisinek için gelmemesi için. Tıraş köpüğü erkekler için, diş macunu, diş fırçası, tıraş bıçağı ve orada arkadaşlar görmüş olduğunuz tarak var arkadaşlar. Tarağı da es geçmeyelim. Duştan çıktıktan sonra ya da bir yere giderken saçınızı düzelteceksinizdir illaki. İsteğe bağlı rolon alabilirsiniz arkadaşlar. Bunları Türkiye'den getirmeye çalışın. Kıbrıs'ta pahalı arkadaşlar. Ben bir kez daha söyleyeyim. Tamamen size kalmış bunlar. Erkekler tıraş makinesi de getirebilir. Bakın bunlar önemli şeyler. Bunları kullanacaksınızdır çünkü. Onun dışında tırnak makası arkadaşlar. Ben buraya bazı şeyleri not ettim unuturum diye. Unutmayalım. Tüm her şeyi size güzel bir şekilde aktarabilirim diye. Buraya not ettim. Unuttuğum şeyleri de buradan okuyarak sizlere iletmeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, havalar sıcak vesaire dedik ama havalar hep böyle mi kalacak? Tabii ki de hayır. Havalar soğuyacak arkadaşlar. Havalar soğuyunca ne oluyor? Yağmur yağıyor, dolu yağıyor, bir şey oluyor, yerler ıslak oluyor. O yüzden arkadaşlar Kıbrıs'ta her zaman sıcak değil, soğuk oluyor. Siz yanınıza montunuzu, birkaç tane kazağınız olur, işte sweatshirt, İşte hırka bilmem ne alın yani kesinlikle. Artık sayısı size kalmış. Ben sayısını söylemiyorum. Almanız gerekenleri söylüyorum. Bot. Bot alın arkadaşlar. Yani çok fazla yağmur yağdığı için yerlerde su birikintileri çok fazla oluyor çünkü. Onun dışında arkadaşlar hani bir şeyiniz ıslandığında veya çamaşırınızı yıkadığınızda asmanız gereken kıyafetleriniz olabilir. Mandal alabilirsiniz. Bu da tamamen isteğe bağlı. İsterseniz Kıbrıs'tan alırsınız. Mandal isteğe bağlı getirebilirsiniz. Şemsiye, yani yağmurlu havalarda kullanacaksınızdır mutlaka okula giderken. Çünkü yurtlar okullarınıza, ka-, e, fakültelerinize çok yakın yerlerde arkadaşlar. Ve yürüme mesafesinde. Hani bazılarınız uzak olabilir, otobüsle gider belki ama yine de şemsiye ihtiyaç oluyor. Küçük bir şemsiyeye, abartı değil. Küçük bir şemsiye alabilirsiniz yanınıza. Onun dışında bu da Kıbrıs'tan alınabilir ama gömleğinizi, işte pantolonunuzu asmak için askılık getireceksiniz abartmadan, getirmeyeceksiniz de Kıbrıs'tan alabilirsiniz. Şimdi Kıbrıs'tan ucuzca alabileceğiniz yerleri sayacağım en son. En son sayacağım onları. Videoyu atlamadan geçin. Bakın bahsedeceğim şeyler çok önemli. Onu da söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bu arada bu video çok istendi. Videoyu sizler için çekiyorum. Sizlerden de ufak bir isteğim var. Lütfen kanala abone ol, like'ını at ve abone ol butonu yanında bulunan tüm bildirimleri de aç dostum. Lütfen senden bunu istiyorum. Hızlıca bir abone olup like attık mı? Bir de bildirimleri tüm yaptık mı? Çok teşekkür ederim. O zaman videoya devam edelim. Bunun dışında arkadaşlar havlunuzu alın. Hani el havlusu olur. E, bornozunuzu alın. Onun dışında işte ayrıyetten alacaksanız denize gitmek için havlunuzu alın. Size bunlar yani tamamen opsiyonel arkadaşlar. Terliğinizi alın. Terlik odada falan kullanacaksınız. Çok işe yarıyor. Genelde ben arkadaşlarımda da gördüm. Kendim de kullanıyorum. Crocs arkadaşlar. Crocs çok fazla kullanılıyor. Crocs alabilirsiniz. Tercih ediliyor çok fazla. Yorgan, çarşaf bunlar tamamen isteğe bağlı şeyler. Yani yorganınızı alın. Soğuk olabiliyor. Bazı öğrenciler çok kullanıyor yani yorganı. Ben çok kullanmıyorum ama yine de alın yani isterseniz. Çarşaf vesaire, yastık kılıfı bilmem ne veriliyor zaten ama kendimin olsun daha iyi olur falan diyorsanız yine de getirin siz arkadaşlar bunları. Onun dışında arkadaşlar e, atlamayacağım. Çok önemli bir detay. Burada arkadaşlar priz var mı diye baktım da priz burada yokmuş. Priz arkadaşlar üç, üçlü yani. Zaten ekrana geldi şu anda. üç girişli arkadaşlar. Türkiye'deki gibi değil. İngiliz tarzı bunlar arkadaşlar. Ve bu prizler için arkadaşlar sizlerin dönüştürücü alması gerekiyor. Sakın Türkiye'den işte internetten falan araştırmayın. Hiç gerek yok. Kıbrıs'a gittiğinizde alırsınız. Bunun için kendinizi yormayın, strese sokmayın. Kıbrıs'ta marketlerde bile satılıyor çünkü. Maksimum iki tane alın. Abartmayın. Onu da ben size söyleyeyim. Hani iki tane bazen lazım olabiliyor çünkü. Ama maksimum iki tane alın. Ben size söyleyeyim. Çünkü hani bir taktik var arkadaşlar. Kalem ya da ince hani uçlu bir şeyi sokup orada düğme gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Onu ittiriyorsun. Zaten ikili fiş de giriyor. Ama burada önemli bir detay var. Sakın, özellikle kızlar, sakın. Bu düzleştiricileriniz, maşalarınız var ya, ya da erkekler için, sadece kızlar için değil, saç kurutma makinesi arkadaşlar. Bunları dönüştürücüsüz kullanmayın. Eriyebiliyor. Sakın.
Sadece bu saydıklarım ama. Diğer yani şarj, telefon şarjınızı olur, başka bir aletiniz olur, laptopun şarjı olur. Hani bunları dönüştürücüsü de takabilirsiniz. Yine de dönüştürücüyü kullanın ama neden kullanmayacaksınız? Onun dışında arkadaşlar ben size mesela hızlı bir şekilde göstereyim. Bu arkadaşlar benim Kıbrıs'ta kullandığım üçlü giriş. Kendi telefonumu şarj ettiğim, iPhone'umu şarj ettiğim Kıbrıs'tan almıştım. Bu dönüştürücü değil. Buna direkt takıyorum ben U S B'yi iPhone'un. Hop şarja takıyorum direkt. Bakın bu şekilde üçlü. Hani ben buradan da göstermiş olayım sizlere. Bu şekilde yani güneş geliyor mu bilmiyorum. Daha sonra bunu kapatıyorum, kullanıyorum. Hani siz böyle bir şey de alabilirsiniz Türkiye'den alacaksanız. Dönüştürücüyü ama Kıbrıs'tan alın. Yani Kıbrıs'ta her yerde satılıyor çünkü, onu ben size söyleyeyim. Hazır böyle teknolojik şeye girmişken arkadaşlar, bakın şurada hemen önlerde bulunan şunlardan da bahsedeyim. Flash. Flash bellek sizin fakültenizde lazım olabilir. Sunumlar hazırlayacaksınız vesaire, bir şeyler olacak. Gerekebilir. Bir tane flash'ınız yanınızda bulunsun. Benden size tavsiye. Buraya koyalım. Bir adet arkadaşlar taşınabilir şarj aleti. Yani power bank. Power banklerinizi alın. Yolculuk sırasında lazım olabilir arkadaşlar. Hani zaten bunlar genelde artık fazla oluyor yeni çıkanlar. Hani bu kaçmış bilmiyorum ama yeni çıkanlar fazla oluyor. Telefonunuza zaten şarjı yetecektir arkadaşlar. Bunu mutlaka yanınızda bulundurun. Yani güzel olabiliyor. Etkili oluyor. Kıbrıs'ta da işinize gelir. Lazım olacaktır çünkü mutlaka. Hemen o zaman bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, hemen zaten önünüzde bulunan tencere, tava. Yani bakın, açacak. Hayatınızı kurtarır. Çok fazla soda bilmem ne alacaksınız. Açacak genelde çok fazla kişi getirmiyor. Açacak abi getirin ya. Evde illaki vardır. Küçük bir şey vardır. Getirin açacak. Yer kaplamaz zaten. Arkadaşlar tencere. Maksimum bu kadar. Abartmanıza gerek yok. Ha, bazıları büyük getiriyor. Kendiniz bilirsiniz. Abartabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tencere alın. Çorbanızı, işte makarnanızı, pilavınızı vesaire bunda yaparsınız. Daha sonra arkadaşlar hani şundan da bahsedeyim ben. Bunu valizinize koyacaksınız ya. İçine abi çorap koyun. Bir şey koyun. Hani yerden faydalanın, anladın mı? Hani ne kadar yer olursa sizin için o kadar iyi arkadaşlar. Onun dışında bunu buraya takalım, güzel duruyor. Kupa. Kupanızı alın. Her zaman bunu kullanacaksın zaten. O bir aklında kalsın senin. Ama su bardağı olur, çay bardağı olur. Tamamen bunlar opsiyonel. İstersen getirebilirsin. Cezve. Bazıları sıcak süt seviyor. Konfleksini sıcak sütle içiyor. Yulafını sıcak sütle içiyor. Bazıları başka bir şeyler yapıyor bunda. Kahve olur, sütünü ısıtıyor. Her şey. Cezve. İstiyorsan al. Kullanacaksan al. Daha sonra arkadaşlar buraya getirmedim ama rende. Ben kullandım. Hani ne bileyim peynirinizi rendelersiniz. İşte salata yaparken kullanırsınız vesaire. Rende gerekebiliyor. Evde varsa küçük boy oluyor bak, şu kadar falan oluyor. Küçük boy rende alabilirsiniz. Yoksa onu da Kıbrıs'tan alabilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum, Kıbrıs'ta nereden alacaklarınızı iki tane yer biliyorum, söyleyeceğim.
Yani güzel yerler bunlar. Söyleyeceğim, aklınızda kalsın. Onun dışında arkadaşlar termos. Termosunuzu alabilirsiniz. Fakülteye giderken derslerde falan kullanabilirsiniz bunu. Bakın sıcak sıcak kahvenizi, çayınızı içebilirsiniz. Ya da sıcak günlerde soğuk içeceklerinizi içebilirsiniz. Termosunuzu da yanınızda bulundurun. Benden tavsiye yani. İsteğe bağlı bunlar da tabii ki de. Kozmetik demişken bu arada atladım önceden. Şurada arkadaşlar ıslak mendilimiz var. Hemen göstereyim hatta şöyle. Islak mendil. Kıbrıs'ta pahalı. Ama ee, ucuzları da var. E kötü mü? Değil. Ben ucuzlarını da kullandım. Gayet kullanışlı. O yüzden bana kalırsa hani ilk defa gideceksin, kullanırsın, bir yerleri silersin falan. Bir tane alın. Bir tane alın. Benden tavsiye. Daha sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz uzanamadım kemer. Erkekler, kızlar. Yani artık bu erkek kemeri zaten de. İsteyenler kemerini alsın. Yani arkadaşlar hani Kıbrıs'ta bulabilirsiniz bunları ama hani para vermemeniz için diyorum ben size. Çantanızda yer olursa günlük hayatta kullandığınız her şeyi getirin. Abartmadan. Tekrar altını çizelim. Evet, yerine koyalım bunu. Devam ediyorum hızlıca arkadaşlar. Ee, hazır bu mutfak ürünlerini girmişken onlardan gidelim arkadaşlar. Kaşık, çatal, bıçak, yemek kaşığı, tatlı kaşığı, çay kaşığı olur. Bunları getirin. İkişer tane olur. Bir tanesinden bir tane, diğerlerinden ikişer tane. Artık orası size kalmış tamamen. Yemek kaşığı olur. İsterseniz küçük kepçeler oluyor. Bak küçük boy kepçe oluyor. Bak, şu kadar bir şey falan oluyor. Küçük kepçe alabilirsin çorba koymak için falan filan. Tahta kaşığı olur. Ne bileyim başka aklıma arkadaşlar çok fazla şey de gelmiyor ama hani bunları alabilirsiniz yanınıza giderken. Onun dışında arkadaşlar bulaşıklarınız çıkacak. E, yemeğini yaptın, bulaşığını yıkayacaksın. Bulaşığını yıkamak için bulaşık süngeri, teli olur, bulaşık süngeri olur. Zaten deterjanı falan oradan alırsın. Deterjana sakın girmeyin buradan. Hani pahalı olursa olsun arkadaşlar buradan taşımayın. Hani yük sınırı var. Buradan taşımayın. Marketlerden alırsınız. Zaten hazır market demişken de i butonundan çıktı. Market fiyatları vi- videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Market fiyatlarını sizler için çektim. O videoyu bu arada bak bu, bu videoda da söyleyeyim. O videoda belirttim zaten ama Temmuz ayının başı, Haziran ayının sonunda çektim arkadaşlar. Hani yaklaşık şu anda bir buçuk iki katına belki gelmiştir fiyatlar. İki katı olmasa da bir buçuk katına gelmiştir. Onu da belirteyim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar yemekten devam ediyorum. Tost makinesi. Küçük boy tost makineleri oluyor ya. Sinbo'nun falan oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Başka markalar da olabilir. Küçük boy tost makinesi. Evde varsa ya da evde yoksa ucuz bulabiliyorsanız alın arkadaşlar. Çok işinize yarayacak. Hani genelde öğrenciler ne yapıyor? Makarna, tost vesaire. Tost yapacaksınızdır. Tost makinesi bulundurun abi yanınızda. İşe yarıyor. Hayat kurtarıyor. Tost makinesi. Aklınızda bulunsun. İkinci kettle arkadaşlar. Kettle. Küçük bir kettle'ınız varsa evden getirebilirsiniz tabii ki de ama yoksa da onu da Kıbrıs'tan alabilirsiniz arkadaşlar.
Hiç problem değil ama küçük boy varsa evden getirebilirsiniz tabii ki de. Hazır bu elektronik eşyalardan giderken saç kurutma makinesi. Yine büyük olmayan küçük. Kızlar için işte saç maşası, e, düzleştiricisi falan filan. Daha sonra arkadaşlar, e, ütü. Hani yol böyle hani yolculuk için olan ütüler oluyor ya, böyle küçük ütüler falan. Olursa onlardan getirebilirsiniz. Ya da ütü almak istiyorsanız o da Kıbrıs'ta var. Oradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu üçlü prizlerden bahsettim ya ben daha demin. Üçlü prizlerin bir de hani Türkiye'de üçlü falan diyoruz ya. Tür- Kıbrıs'taki hali de var. Hani üçlüyü takıyorsun. E, hatta beşli falan öyle diyeyim ben size. Fazlalı. Çok işinize yarayacaktır. Ben o da arkadaşımla kullanıyorum mesela. Masaya koyuyoruz, onu takıyoruz. beş tane üçlü, üç girişli ya. beş tane üç girişli yer oluyor. O oraya laptopunu takıyor. Kettle'ı takıyoruz. Ben kendi laptopumu takıyorum. İşte telefonu şarj ediyoruz. Çok kullanışlı. Bunu da alabileceğiniz bir yer var Kıbrıs'ta. Onu da buraya ekledik. Bak burada bir sepet oluşturalım aklımızda. Ben buraya atıyorum. Bunları nereden alabileceğinizi bahsedeceğim en son. Ve arkadaşlar havalar sıcak olunca ihtiyacınız olacak bir şey daha var. O da şapka. Şapka arkadaşlar. Özellikle Mağusa'daki öğrenciler bilir. Kapalı Maraş çok gezilen, çok tarihi bir yer. Önemli, önemi büyük olan bir yer. Orayı gezerken genelde güneş oluyor havada. Takıyorsun bunu abi. Tertemiz. Tertemiz arkadaşlar. Güneş yakıyor. Güneş bunaltıyor. Dikkat edin, güneş çarpmasın. Şapkanızı yanınızda bulundurun diyeyim. Şapkayı hemen arkaya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi siz seyahat ederken yanınızda neler alabiliyorsunuz bunlardan bahsedeceğim. Ve daha sonra valizin içinde bir şey var. Küçük. Ondan da bahsedeceğim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi giderken ben bunu ne yapıyorum biliyor musun? Bunun içine e, klavyemi koyuyorum. Bu arada bilgisayarı götürecekler için de hani güzel bir şey şu anda bu anlattığım şey. Klavyemi koyuyorum. Kulaklığımı koyuyorum. Kutusuyla beraber koyuyorum, sıkıntı olmasın, kırılmasın, bir şey olmasın, zarar görmesin diye. Mouse'umu koyuyorum yanılmıyorsam. Mouse'u gerçi buna da koyuyor olabilirim. Her neyse, başka yiyecekleri bunun içine koyabilirsiniz arkadaşlar. İçecek değil. Bakın bahsedeceğim şimdi yavaş yavaş. Sizlerin aklınızdaki soru işaretleri gidecek yani. Daha sonra arkadaşlar başka ne koyuyorum buna? He, şarj aletleri vesaire, hani yoldayken kullanmayacağım elektronik aletlerimi koyuyorum. İşte bu adaptörü mesela ben yolda giderken kullanmayacağım. Bir poşetin içine koyup bunun içine koyuyorum yani. Öyle diyeyim. Daha sonra bunu arkadaşlar sırtıma takıyorum. Bu sırtımızda, tamam mı? Aklınızda bulunsun. Bunu şimdilik buraya attım arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bu şekilde takıyorum. Bunun içerisinde arkadaşlar benim biletlerim oluyor, cüzdanım oluyor, telefonum oluyor, powerbank'im oluyor.
Daha başka bir şey aklıma şu anda gelmedi. E, kulaklığım oluyor. Kulaklığımızı takıyoruz, müzik dinliyoruz yolda giderken. Yanınızda bu tarzda bir çanta alabilirsiniz. Bunu da buraya attım arkadaşlar. Ve laptop çantası arkadaşlar. Laptop çantası. Buraya ben mouse'umu, işte e, başka şarj aletini koyuyorum laptopun. Ve daha sonra içini açalım. Çünkü havalimanında da içini açtıracaklar size. Laptopu ayrı koyduracaklar. Benim içerisinde arkadaşlar burada mousepad'im bulunuyor. Mousepad getirebilirsiniz. Burada laptopum ve hemen içerisinde, bilmiyorum gözüküyor ama şimdi düşünmesin diye çok açmıyorum. Burada da arkadaşlar fanım bulunuyor. Fanı da buraya koyabilirsiniz varsa eğer sizde. Hani sıkıntı olmuyor, merak etmeyin yani, onu da belirtmek istedim. Laptop çantam da bu şekilde. Şimdi hani daha deminden beri saydığım üç parça şey var ya. Hemen onları alayım. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz üç parça. Sırt çantası, laptop çantası ve bel çantası. Ben bunlarla her gidiş dönüşümde uçakta kullanabiliyorum. Bilgi dahilinizde olsun. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bundan fazlasını almıyorlar. Ya da hani sırt çantam bu ya benim. Abartılı bir sırt çantasını da almıyorlar. Onu, onu da bahsedeyim. Çünkü laptop çantam da var benim. Yani üç parçayım. Sıkıntı çıkartabilenler olabiliyor. Hani dersiniz, rica edersiniz, öğrenciyim dersin, bir şey dersin ama yine de dikkat etmeye çalışın. Bu arada üst bagajda şu anlık sınır yok arkadaşlar. Sınır varsa, yeni çıktıysa bilmiyorum ama eskiden beri yok. Abartmadığın sürece kapanıyorsa zaten arkadaşlar fermuarı, sıkıntı olmuyor. Yani doldurabilirsin bunu istediğin kadar, onu da söyleyeyim. Üst bagajı. Bunları hemen şuraya atıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar alt bagajımız. Alt bagajım şöyle bir valiz kullanıyorum. Boyutu bu şekilde. Büyük. Hani büyüklüğü size kalmış tamamen. Yani güzel büyük kullanırsınız, sizin için daha avantajlı olur. Bunu da güzel bir şekilde kullanıyorum. Şimdi hızlıca içinden bir şey çıkartıp sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, hani şimdi hani bu tüm şeylere bahsettim ya valizinize koymanız için. Valizinize koymanız için yer mi kalmadı? Yapmanız gereken çok mantıklı bir şey var. Belki biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için ben söyleyeyim arkadaşlar. Hani kıyafet de koyacaksınız ya, ben şu anda burada kıyafet yok ama hani saydım ya götüreceğiniz kıyafetler, işte tişört, sweatshirt, şort, pantolon vesaire, gömlek. Bunları bunun içine koyacaksınız ya, yer kaplamaması için vakumlu poşet. Bunu dolduruyorsun kıyafetlerini, buradan elektrik süpürgesiyle çekiyorsun. O kadar küçülüyor ki. Ama buraya koydum bunu. Bizim beynimiz nasıl anlıyor? Bizim beynimiz arkadaşlar şu şekilde anlıyor. Çok fazla yer kaplıyordu, azaldı. Ben buna daha da bir şeyler doldurayım. O zaman sen kilo sınırını aşarsın. Fazla şey doldurmak değil de sen yerden tasarruf ediyorsun. Hani bazıları arkadaşlar yük sınırını geçmiyor ama valizin ağzı da kapanmıyor. Vakumlu poşet. Daha fazla yerin olur. Aklınızda bulunsun. Alabiliyorsanız alın arkadaşlar. Vakumlu poşet çok işinize yarayacak. O kadar yer kalıyor ki valizinizde. Çok iyi oluyor yani. Ondan size bahsedeyim. Onun dışında arkadaşlar hızlıca ben mutfak bölümündeyken size bahsetmeyi unuttum. Arkadaşlar yiyecek Hani ilk başta giderken özellikle güzel oluyor. Ee, daha iyi anlıyorsunuz. Hani iyi ki getirmişim diyorsunuz. Ben buraya not ettim. Özellikle hani istenilenler. Kendi isteğinizi de getirebilirsiniz tabii ki de. Güzel olan şeyleri ben not ettim. Aklımda kalan. Ton balığı arkadaşlar. Sucuk. Abi hazır Türkiye'deyken annem babana aldırırsın ya. Biz öğrenciyiz, biz öğrenci adamız. Nasıl alalım biz ya? Ton balığı, sucuk, salça. Annemizin yaptığı salça, ev yapımı salça getirebiliyorsanız getirin. Bu arada kapağını iyi kapatın. Bakın zeytinyağı falan da getiren oluyor. Yağ getiren oluyor. Kapaklarını iyi kapatın. İyi paketleyin arkadaşlar. Bakın akarsa bitti ya. Kıyafetlerin falan gitti yani. İyi paketleyin. Daha sonra zeytin. Şöyle kaplarda zeytin oluyor arkadaşlar. Onlardan alabilirsiniz. Güzel oluyor yani. Orada kullanıyorsunuz. Peynir. Özellikle kaşar peyniri falan, bu tost peyniri. İstiyorsan Türkiye'den al. Kıbrıs'ta pahalı. Yani ben Kıbrıs'ta iki kere galiba. Bak sayılı. İki kere kaşar peyniri aldım. Sana öyle diyeyim ben. Bir yıl oldu. İki yıl, ikinci yıla gireceğim. İki kere kaşar aldım. O da şu kadardı zaten. <laughs> O kadar diyeyim. Türkiye'den giderken istiyorsan götürebilirsin bu saydığım şeyleri. Ha, bu arada götüreceğin şeyler cam kapta olursa aha da böyle arkadaşlar paketlemek için olan böyle patlatmalı şeyler oluyor ya. Koruma poşeti diyeyim ben buna. Adını tam olarak hatırlayamadım çünkü. Koruma poşeti de olabilir zaten. Mesela bak bardak. Bardağını bunun içine koy güzelce. Bantla, güzel bir torbaya koy. Güzelce paketleyin. Çünkü arkadaşlar neden diye, neden bu kadar detaya giriyorsun diye sorarsanız bunu da buraya koydum bu arada. Şöyle koyalım. Çünkü arkadaşlar bu valizleri ne yapıyorlar biliyor musunuz havalimanında? Atıyorlar. Düşüyor yani, bu yüksekten düşüyor. Hani adamlar da atmıyor, makineden düşüyor yanılmıyorsam. Doğru bilmiyor olabilirim ama atılıyor yani bu valizler. O yüzden hani siz paketlemeyi o kadar iyi yaparsanız sizin için o kadar iyi olur. Ve arkadaşlar bu valizlerin aşağısında tekerlekler oluyor. Şimdi kaldıramadım ama. Tekerlekleriniz kırılırsa o firmaya gidip şikayette bulunuyorsunuz ve size aynı ebatta, aynı boyutlarda bir valiz veriliyor. Yani şikayet ederseniz. Bunu yapmak zorundalar. Çünkü atıldığında tekerlekleri falan zarar görebiliyor, kırılabiliyor. Hani bundan da bahsetmiş olayım. Evet, yoruldum ya. Bayağı bir şey söyledik. Evet, unuttuğum bir şey varsa lütfen arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın, sormayı unutmayın. Ben cevaplayacağım zaten, merak etmeyin. Daha fazla video istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim her zaman için önemli. Bunu sakın ama sakın aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Bu arada hazır videonun sonuna gelmişken abone ol butonu yanında katıl butonu var ya, katıl butonundan kanalımıza üye olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden üye olan herkese çok çok teşekkür ederim diyorum. Ve arkadaşlar Doyu hakkında, Doyu hakkında hemen Instagram sayfası ekrana geldi. Doyu hakkındayı da Instagram'dan takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Çünkü çok önemli ve çok güzel bilgiler paylaşıyor sizlerle. Özellikle öğrencilerin favori sayfası kendisi. Lütfen orayı da takip etmeyi unutmayalım gençler diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok sıcak ya.
Evet arkadaşlar, bahsedeceğim bahsedeceğim dedim, bahsetmeyi unutmuşum videoda. Ee, o iki tane yer demiştim ya Kıbrıs'tan alabileceğiniz eşyalar, hani. Buradan götürmeyip Kıbrıs'tan alın dediğim eşyalar var ya. Bu eşyalar arkadaşlar, bir tanesi arkadaşlar mister Pound. Şu anda zaten ekrana geldi. Arkadaşlar burada her şey bir pound. Tabi pound arttıkça Türk lirası olarak oradaki fiyatlar da artıyor ama hani yine de her şey aynı fiyatta ve güzel şeyler bulabilirsiniz. Onun dışında hani Türkiye'de de pazarlar falan oluyor ya. Kıbrıs'ta da abi Çin pazarı var. Kıbrıs'ta da Çin pazarından güzel eşyalarınızı falan temin edebilirsiniz. Ben mesela oradan şarj aleti almıştım. E, kettle'ımı oradan aldım. Ütü, ütü arkadaşım oradan aldı. Ben almadım. Hani üçlü priz aldık. O bahsettiğim vardı ya hani beşli, beş tane hatta. Hani uzatma kabloları falan. Güzel oluyor. Benim tavsiyem Çin pazarına mutlaka gidin. Hatta mister Panda'da gideceksinizdir zaten. Zaten okula da çok uzak değil. Yürüme yaklaşık otuz kırk dakika. Yanlış hatırlamıyorsam. Arabayla da zaten on on beş dakikadır maksimum. O yüzden orayı değerlendirin. Benim tavsiyem. Zaten okulun otobüsleri de yakın yerlerden geçiyor. Benim tavsiyem oralara bir gidip görün.